Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Kısacası özetlersek böyle oluyor. Beyler 75, 78'e mi nasıl katlarım? Dur. Dur bir düşüneyim. Çarın akara beltleri de var ha. Bak bak akaraları toplamış. Adam Ares'e kafa tutacak çar yapıyor herhalde. Beyler gelin bir iddiaya girelim sizinle. Ben bu parayı bir anda 5 GB yaparım. Var mı iddiaya giren? Ha, direkt böyle 5 dakika içinde 5 GB olacak. Var mı iddiaya giren? Bak, 78M lan, para bile değil. 78M 10 dakika içinde 5 GB. Ne diyorsunuz? Bok yaparsın diyen var. <laughs> Mantıklı. Mantıklı, o da mantıklı. Bak 78M'ye ne alabiliyoruz? Kafayı çalıştırın bak. Hemen hemen parayı izleyin şimdi, para nasıl 10 GB olacak? Pazar kağıdı nerede? Para 5 GB nasıl oluyor? Rezal. Bak şimdi geldim buraya. Lan çok zekiyim ya. Bu ne? Bu çok, çok fazla zekiyim. Bunu gördünüz mü? Gördünüz mü bunu? Siz de benim düşündüğümü düşünüyor musunuz şu an? Peki bunu gördünüz mü? Bununla bunu birleştirsek değişik şeyler olabilir mi? Oha lan bro, 20 GB oldu diyen var. Gene ocaklar yanacak. 5 Avares kır. Oradan bir... Evet, Avares boş iş abi. Avares boş iş. Harbi biz bunu nasıl düşüremedik diyen var. Sikerim lan, basıyorum. Kaan hazır mısın Kaan? Çar sahibine söyle 5 GB'miz var artık. İso burada mısın Saygut Bey? Çar sahibine söylüyorsun kanka, 5 GB'miz var artık. Hazır. 5 GB olmazsa chatten 5 kişiye yemek ısmarlayacağım mı diyen var. Öyle bir topa girmem. Bak. Abi sadece izleyin. Sadece izleyin. Bak bunu buraya koydum, bunu buraya. Tosttan bir ısırık alıyoruz. Böyle rahatsız oluyor musunuz? Hı? Şu an ses geliyor mu çok? Mikrofon çok yakın bana. <clears throat> Yanlış anlamayın beni. 5 saattir yayındayım. Hiçbir şey yemedim. Sırf size ayıp olmasın diye. Bir siktir gidin diyeceğim. Ağzımda nimet var, ayıp olacak. Biraz dayanırsınız değil mi? Benim için de olsa biraz böyle dayanın. Yoksa istiyorsanız da sesi kapatayım. Sesi kapatabilirim. Yani ben 5 saattir bir şey yemiyorum. Genelde yayınlarda hiçbir şey yemem de. Yayından önce yiyorum ya da sonra, rahatsız olmasın diye kimse. Bu seferlik biraz rahatsız olun ya.
Gırtlağını hissediyorum diyen var. <clears throat> Eyvallah kanka. Şapırdatacaksan kapat. Kanka şapırdatma bak böyle. Şapırdatma böyle olur. Mikrofon ağzımın içinde kanka. Ben ağzımı kıpırdatmıyorum, gene ses çıkıyor. Geliyor geliyor. Geliyor chat. Şunu yiyeyim de baş. Tost neyli? Kaşar. Ne var burada? Kaşar var. Sucuk var. Cheddar var. Bir de peynir koymuş. Tuhaf bir peynir. Güzel bir şeye benziyor. <laughs> Kaşar var. Abi Memati benim abonem. Görüyorsunuz değil mi? Bak ne yazmış. Bak abonem değil mi? Bu adam 2 aylık abonem. Bak ne yazmış. Bakın banlandı. Gördünüz mü? Geri zekalısın sen Memati. Tamam. Tamam şaka yapıyoruz, eğleniyoruz. Kimseye bir şey söylemiyorum. Güzel güzel eğleniyoruz. Kimse kolay kolay banlanmıyor da kanalda. Salak mısın abi? Yemek yiyorum ya. Ne biçim konuşma o ya? Ne yazmış lan yazmış. <laughs> Çıkarın yukarı okuyun. Terbiyesiz herif ya. Beyler alır mıyız dışarıda? Ne diyorsunuz? Beyler alır mıyız? Hakan Muro nerede bizim yüklük? Hakan Artçım. Yüklüğü boş. Ya dur ben şu sesi kapatayım. Siz rahatsız olmayın. Bitti sayılır da. Şartı basana kadar şunu yiyeyim. Beyler geldim. Geldim beyler. Allah şükürler olsun. Doyduk güzelce. Allah doyurmayanları doyursun inşallah. Doymayanları doyursun pardon. Afatsumi abone olmuş. 4. ayını kutlamış. Afiyet olsun Muro gelmiş. Hazır mıyız chat? 8 şart geliyor. Bakın bu işlerde iyiyim chat. Ya adam ne yazmış diyen var da şunu yazmış bak. Ben yemek yiyorum orada. Ben yayında o kadar yani saygı çerçevesinde bak beni takip eden insanlar bilir. Ben yayında bir şey yemem. Bak tuvalete bile gitmem kolay kolay. Sırf yayın akışım bozulmasın. Ne bileyim temiz yayın yapalım. Yayından önce işlerimi hallederim abi. Yemeğimi yerim ya da yayından sonra yerim. Yani yayına bırakmam hiçbir şeyi. Ben bu derecede saygı gösterirken amına koydum piçi sırf abone diye sikerim senin aboneliği. Abone olsan ne olacak? Ben yemek yiyorum böyle rahatsız olmuyorsunuz deme diyorum. Genelde yemiyorum, bu seferlik yiyeyim başım ağrıyor diyorum. Piç yazmış ki yazdığı şeye bak. Öyle ses çıkarma ağzına veriyormuşum gibi oluyor yazmış. <laughs> Amına koydumun. Gel de banlama yarrağım, tamam gülüyoruz eğleniyoruz da sen bunu yazıp burada banlanabileceğini mi düşündün? Göt ya.
Hak etmiş ama chat. Perma attım ama 2'ne 50'ye kan. Nimetle şaka mı olur? Salak mısınız ya? <clears throat> Aha sipariş geldi. Abi aptal aptal hareketleri var bazı insanların. Yani bunu nasıl yazabiliyorsun ya? Geliyor şart, geliyor şart. Ve bir şey demiyoruz, eğleniyoruz. Götünüz kalkıyor işte böyle. Bazılarının götü kalkıyor böyle abi, net. Abi insanın insana saygısı olur ya. İnsanın bana saygın yok, nimete saygın olsun lan.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Afatsumi masaya vuruyor 5 aboneliği. Teşekkürler Afatsumi. 25 tane abonelik vermiş bugüne kadar.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Geliyor, geliyor.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Geliyor chat. Geliyor.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Hazır. Bak 70 M nasıl 5 GB oluyor Rezal'ın. Selamun aleyküm. Kalkın siktir gidin lan buradan.
Gel lan buraya.
Kalkın siktir gidin.
Uçan Spike.
Ulan bana işimi mi öğretiyorsunuz lan? Bana işimi mi öğretiyorsunuz? O benle iddiaya giren götler nerede? <laughs> O benle iddiaya giren götler nerede? Gelsin buraya. Nerede o iddiaya girenler? Nasıl oldu o diyen var. Ben size demedim mi 70 mi 5 GB olacak benle iddiaya giren var mı diye. Ya kapı çalıyor, geliyorum. Bu sipariş geldi. Yemek yedim doydum ben, sipariş geliyor neyse.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.